Ha, açtım.
Arkadaşlar şimdi biz köydeyiz. Yaylaya gidiyoruz. Mandırayı geçtik. Yani bizim yayla şenliklerin olduğu yeri geçtik. Şimdi nereye doğru gidiyoruz? Şarlak'a doğru gidiyoruz. Şarlak yani. Bakalım nasip olursa mantarı, alıçı ne bulursak toplayacağız. Yağmur yağmadı, mantar da olmaz ya. Hızlı hızlı gezdirme Gülcan, ağır ağır çek. Ben de göster. Ben konuşayım. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz böyle şeye doğru, Şarlak'a doğru gidiyoruz bakalım nasip olursa. Oralardan da size çeker gösteririz. Şöyle yolu göster birazcık, Şarlak'a doğru görsün millet. Kim kim gidiyoruz? Benim Emine arkadaş. Gelinim Figen.
İyi müsait değilim.
Onlar da göster bakalım.
Müsait değiliz.
Merhaba. Çok hızlı hızlı gezdim ben Gülcan. Millet bize boş ver. Ağır ağır geçir.
Dönmez. Onların kafa iyidir.
Baba şimdi Ayıcıktaş'a nereden gidiyoruz?
Ayıcıngaş'a şeyden geçirmiyor mu? O dediği yerde Şarlak'tan geçiliyor değil mi Gülcan?
He.
Ben orayı
Direkt bir oraya giderse.
şuradan geçeceğiz.
He.
Nasibimizde ne var?
Dedemin, rahmetli Lütfi dedemin çadırı.
Buradan bire al. Arabayı bire al.
Araba zor çekiyor. Yol bozuk. Aa, Lütfi deden, rahmetli Lütfi dedenin çadırı. Göster o tarafa. Çadırı gösterebilirim. Kabri cennet olsun Lütfi dedem. Allah rahmet eylesin. Gel çay içen bir, gel çay içen bir.
Gidin de içmeye çok
He, herkesin ne yedirdi içirdiyse, ne iyilik yaptıysa o kalıyor yanına kâr. Gerisi zarar.
Evet. Yavaş lan yavaş.
Yaylaya yukarı epey yukarı çıkıyoruz. Yaptım.
O kadar basma arabaya.
Hızından çıksın diye yaptım Gürcan.
Bir de çıkar sen korkma o. O kadar gaz vermeye gerek yok.
Buradan ben şeyi göstereceğim arkadaşlara, dur. Kapat benkini sen. Ben tekrar açarım.
Nasıl ekranı mı?
Arkadaşlar bunlar bizim köyümüzün rüzgar gülleri. Şöyle bakın, çok güzel. Bunlar bizim köyümüzün enerji üreten rüzgar gülleri. Böyle. Sizlere bunları göstermek istedim. Böyle göstereyim dedim. Sığırları göstereceğiz arkadaşlar ben size de bugün sığır bu tarafa gelmiyormuş. Başka gelenler varsa onları gösteririz. Burada. Bunlar da bizim arabanın içindeler galiba, bekliyorlar beni. <laughs> Şöyle.
Hadi gel hadi, daha çekecek şey çok senin.
Bakın arkadaşlar biz ne topluyoruz. Bakın görün biz ne topluyoruz. Ben de güneşten görünmüyor. Şöyle bakın alıç topluyoruz arkadaşlar. Alıç dağlardan böyle ormandan koca dağın başına geldik. Şöyle ormanda alıç. Bunlar alıçlar. Yerlerde alıçlar. Gölge oluyor bir de güneş arkamdan geliyor da. Bakın silkeledik biz bunları şimdi. Alıçları silkeledik topluyoruz.
Her zaman gibi yeni arkadaşım da geldi.
Şöyle alıçlar dalında görüyor musun bilmiyorum çünkü ben güneşten <laughs> görmüyorum. Güneş vuruyor gözüme geliyor. Emin arkadaş da var, ikimiz atlıyoruz. Eşim silkeleyemedi de başka şeye bakmaya gitti, mantar falan var mı diye. Biz böyle ikimiz atlıyoruz Emine'yle.
Benim eleman bu.
Şöyle kovamı alayım atlamaya başlayayım galiba. Biraz atladım da. Biraz atladım da size gösterin diye atlarken. Böyle bunları yerlerden atlıyoruz arkadaşlar. Silkiyoruz da. Bakın.
Bugün günlerden perşembe günü.
He, bugün perşembe. Emine arkadaş hatırlatıyor. Bugün perşembe de diyor. Şöyle alışlarımızı topluyoruz bakalım. Alıç sirkesi. Alıç sirkesi de var arkadaşlar bende. Çok faydalıymış alıç sirkesi. Çektim mi kapanıyor. Arkadaşlar biz böyle topluyoruz bakalım. Dur bir dur.
Anlatıyor bakalım rüya anlatıyor dedi.
Şey çekiyoruz galiba şimdi. Atlan kız. <laughs> Atla görünün. <laughs> Yiyor görünmeyin bak. Alıcı atla benim arkadaşlar da. Açın de bana bakıyorlar çalışıyormuş gibi yapın diyor.
Çalışıyormuş gibi yapalım. Elime etmiş ya.
Atlan diyor.
Çalışar gibi de.
Bakın bitirdik atladık biz bunları da ha, tek tük kaldı orada orada galiba arkadaşlar şöyle. Alıcı atlıyoruz.
Dikenler de her yerimizi daladı.
<laughs> Gel. Gelin de atla. O dikenler her yerimizi yol değil mi de göster ellerini şuraya kameraya bir. Şuraya bak benim dur. Görünme ha. Benim Emin arkadaşım ellerin hep dikenler yoldu kanattı. Benimkine de kanattı. Her yerimiz cırmak yarası.
İspatı bu. Şekillerde görüldüğü gibi. Yemesi kolay da.
<laughs> Atlaması çok zor.
Satarken bir de niye ucuz bağlı?
<laughs>
Dağın alıcını parayla satıyor deniliyor.
He, ne kadar zor onu dağlara gelmesi, atlaması. Bunun var ya atlaması çok zor. Silkelemesi yine ağacından silkeliyorum da arkadaşlar. Bu hep dikenlerin içine düşüyor bak böyle. Dikenin içinden atlaması çok zor. Şuna bakın bir. Kuşburnu şunlar da. Göstereyim dur. Bunlar da kuşburnu. Bakın. Doğal şifa bunlar arkadaşlar.
Ben ne oldu? Ayağa gidip tadibine düşüyor.
Şifa kaynağı.
Kendi aradığından.
Aynen. Tap dibinden de düşüyor arkadaş. Bunlar da arkadaşlar da. Hep diplerinde onu konuşuyoruz şeyle, Emin arkadaşından, gelinden falan. Çocuğumuz yok bugün. Benim oğlanın koduk geldik. Şeye, abisi gile. Şeyde Figen'in çocukları da okula gitti. Her sene çocuklarla topladık. Biz bunları cağıl cuğul.
Kolay diyen varsa buyursun gelsin hep beraber toplayan.
<laughs> Kolaydı. Atlaması kolay diyen varsa diyor. Buyursun gelsin hep beraber toplayalım diyor. Nasıl kolay mı zor mu öğrenin diyor.
Diyen de size benden olsun.
<laughs> Şunu atlıyoruz. Doğal ürün bunlar, doğal. Kuşburnu, kuşburnu da marmelat edecek kadar toplayabilsek iyi de toplamayız o kadar.
Bana bak.
Bulamayız da gene çayını yapacak kadar buluruz.
Organik.
Kışın ben bunun çayını demliyorum arkadaşlar da kıpkırmızı çayı çıkıyor bu kuşburnunun. Pek güzel oluyor.
Şifa niyetine.
Allah. Anam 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 anam.
Baban kendini kaybetmiştir, gitmiştir Figen.
Ulaşıyoruz. Baban alacak acar o. Şuraya bakın arkadaşlar. Hep böyle bakın. Dikenlerin üstüne düşüyor bakın.
Doktorun güzel.
Dikenlerin aralarında bakın. Böyle kolay da atlanmıyor bak. Hep bunlar diken bak. Bunların şöyle şeyleri var. Bakın uçlarının dikenleri var. İnsan eline bir batıyor. Çok acayip dikeni var bunların. Sivri sivri. Bak şöyle gösteren yakından. Şunu bakın. Şu diken var ya. Bak eline battı mı pek gözün çayırına çubuğu hemen.
Ne diyorsun?
Ay. Dikenlerin içine düşüyor bunlar. Ağacı da dikenli bunun. Şu bunlar kendi ağacının şeyleri. Yani.
Her baba yiğidin ağzı.
Aynen bu kendi ağacı dikenli ağaç zaten.
İçinde
Dipleri de dikenli ağaç bak. Hep bunlar dikenli ağaç arkadaşlar bak.
Bana sen gelip işlerin olmaz.
Bakın. Aynı iğne gibi. Şuna elimize bir battı mı hep diken bak. Diken denir bunlara, çöğür denir.
Aa şöyle. Şöyle bak şöyle çek.
Diken gibi. He, aha bak gösteriyorum. Hep bunlar diken. Hep diken bakın. Kuşburnu da dikenli olur.
Ha şuraları çek.
Ağacı bilen bilir bunu. İyi bakalım şimdi bir daha mola verelim arkadaşlar da biz şöyle millet gitti. Emine ile biz kaldık. Gürcan'la Figen gittiler.
Bunlar kalacak mı?
Neyle? Onlar burada dursun, onları taşıyamayız. Onları arabaya götürürüz. Arabamızı da şuraya koyduk. Görüyorsunuz mu şöyle bizim arabayı da?
Emektar.
Emekler orada bekliyor bizi.
Doğru.
<laughs> Bakalım gideceğiz o yana doğru, atlayacağız biraz da başka yerlerden. Ne mantarı buldun lan? Gelen bakalım yanına doğru bir. Dağlarda geziyoruz arkadaşlar. Deli gibi olduk. <laughs> Akıllı adamın dağda ne işi var? Zaten biz deliyiz de. <laughs> Şuralarda yaygımız şeyimiz şunlara bakın. Çadır, şey, gova, çuval.
Yabancı değil, biz onu yerde yaparız. Komşu yeter.
Mantar da Roza nerede arkadaşlar?
Yabancıyı biz yerde yaparız.
Kuru yerle mantar yok.
Sevi şu kozakları da çeksene gel.
Kozaklar yığılı.
Toplayacak mı?
Bizim köyde he?
Burada yeşil.
Bakayım ben ona bir de silkeleyeyim. Kozağın bolluğuna bakın arkadaşlar. Bizim köyde ihtiyacı olan atla. Şuna
Al
Rezilliği onlara.
bakın.
mantar.
İhtiyacı olmayan ha bunlar çürüyüp gidiyor buralarda.
Çek mantarı.
Rezilliği onlara.
Gitti mantar. Ne mantar o Gürcan lan?
Ha, çek.
Ne mantarı bu? Yenmez.
Ama bilmediğimiz için atacağız.
Yenecek değil bu şey.
Mantarı yine göstereceğim şöyle.
Yeniyorsa da biz bilmiyoruz yendiğini yenmediğini bunu. At at.
Bak içi beyaz ama
İçi beyaz yenmez bu.
Figen neredesin kız?
bilmez.
Ya ben bilmediğimiz mantarı yemeyiz daha doğrusu bizde.
Lan mahsus göstereceğim.
Ha, bakın. Şu kozakların rezilliğine bakın arkadaşlar.
Neredesin?
Şuna dipleri döşek sermiş gibi. <laughs> Yenisi eskisi. Kimisi geçen seneden, kimisi bu seneden. Bunlardan biz eskiden atlayıp gidiyorduk da ocak tutuşturmaya. Kozak denir bunlara, kozalak.
Dur bakayım. Dur bakayım bir ben.
Yok yok.
Gök mü yeşil mi?
Aa.
Aha geçen sene ha böyle silkeledik de iyi. Tamam silkele. Tepelerden silkele. Şurada var Gürcan.
Dur dur.
Vur.
Ben küçük diye şey diyelim bunu da.
Şimdi alışları silkeliyoruz arkadaşlar. Bakın böyle sırığına.
Satılır mı anne bu küçük ya?
O da güç sirke yapmıyorlar kızım.
Döküldüklerini çeksen ya şöyle.
Sirke mi yapacaksın?
Sirke yaparız.
Çek şöyle ha.
İki bidon da ben yapayım o zaman toplayan ben de.
Görüyor musun? Dur. Çekil.
Çünkü ben dedim satmaya gelmez diye dedim.
Ama bunları şey yaparız ya sirke.
Sirkesini yaparız. Şuraya, ha şu orta yere vur. Orta yerde var.
Dur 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 dur.
Bunun da bir dibi.
Ya biraz içinde irisi varsa
Figen bunun da dibi alan kızım. Ötekinden dibi hep şey.
Bu alan canım.
Diken. Onları da atlarken ellerimizi mahvediyor. Cırmaladı hep.
ya belki alan olur ya. Bunu da satarsın. İrisi de var bunun küçüğü de.
He. Küçük tane ben onu seçerim de. Ha Figen kafanı koru yanına vuruversin.
Şey galiba.
Ha. Aha böyle.
Kafana dikkat et.
Aha böyle.
Seçersin galiba.
Atlıyorlar bakın. Şimdi bunları böyle diyoruz, atlıyoruz arkadaşlar biz. Ben bunları satacağım Allah nasip ederse.
Ha böyle yeşillerini sattık biz Figen bir de.
Çay kenarına götürüp satayım.
Ayırdık.
Almak isteyen buyursun gelsin.
Şurayı da vur Gürcan.
Ama eriyor eriyor.
Eriyor bunlar 2-3 gün durdum sararıyor.
Sevil almak isteyen buyursun gelsin.
He, aha bak.
Yani.
Kovaya atlıyoruz.
Şurayı çek. Bak vuruyorum.
Hemen baba hepimiz bir toplayan da.
Vur vur. Vur.
Emek olmadan yemek olmaz.
Figen tepene ne varsa düştü. Sapır sapır düşüyor.
İrisi de varmış bunun irisi de.
Bol.
Ama bunun dibi genişte atlıyorum ben kızım. Ötekinden de dibi de hep dibinde kalıyor, alınmıyor.
İrisini seçersin. Ya belki şey yaparsın anne.
Ben seçerim. Seçerim onları ben. He.
Sirkelik de satabilirsin. Alan olur belki.
Ha, sirkelik alan oluyor. İyi bakalım hadi ben kapatayım.
Sirkelik de satarsın.
Kapatayım. Figen kapat telefonu. <laughs> Biz şimdi burada arkadaşlar şey yapıyoruz. Çaycı da çay pişirdik bakın. Çay keyfi. Çayla da yemeklerimiz yerken aklımıza geldi. Böyle biraz peksimet falan aldık geldiydik onları yiyoruz. Görünmüyor kız Figen? Neden ki? Güneşli şeyli tek gerek.
Kucağına yiyor kucağına.
<laughs> Koca sarama. Öğlen yemeği yiyoruz. Emin arkadaş, gelinim. Ha benim adam da orada gitti de. Geldi. Yemek yiyoruz böyle. Çaylağımıza. Doğada öğlen yemeği. Bak. Her yer ıssız orman.
Çalıştık hak ettik.
Sıcacık. Her taraf sıcacık.
Gerçekten.
Sabahtan beri <laughs> çalışıyoruz, doğada geziyoruz, acıktık.
Gölge donduruyor, ısıcak da yani yakıyor.
Ama soğuk değil ki dağlar sıcak. Yelekleri ben yeleğe falan çıkardım.
Hayır, gölgeye otur bakalım bir avluya.
Aha gölge ya bura.
Ne? Sen yarı güneş, yarı gölge.
Ceviz gölgesine bakacaksın güz gününde.
Şuraya otursan orada donar.
Burada çayımız.
Arkadaşlar dağda var ya. Sadece çayla ekmek olsa gene yiyecek. Her şey pek tatlı oluyor. Evde rahatsız oldunuz. Baktı canınız daraldı. Koyun iki lokma bir şey. Özellikle mangal mangal olursa şart değil.
Yani dağda soğan ekmek yesen
Koyun elinize ne gelirse hemen dağa çıkın. Nasıl tatlı oluyor, nasıl tatlı yeniyor. Hele bir de gezince açık havada oksijen bol, oksijende. İştah açıyor insanın. Gözü gönlü açılıyor. Boşuna deme o doktorla hastalığı olanlara, verem kanser olanlara Allah korusun şifa versin de açık havaya çıkın, doğaya, ormana çıkın diye. Burası sık orman. İçinde bile gezilmez ormanın. Biz burada meydanlık bir yer bulduk bakın böyle de. Burada yiyoruz. Arabamızı falan getirebildik. Sımsık ormandır buralar. İçinde gezilmez bile böyle. Bakın şu karşılar nasıl sık orman. Sımsık ormandır burada.
Senin mesai bitti mi Figen?
O gidecek birazdan.
Çalışma mesaisi.
Bakın arkadaşlar saat 4'e geliyor. İkindi oldu. Biz daha atlıyoruz. Oradan oradan her ağaçlardan böyle.
Bizim mesai bitmedi de.
Bakın ta nerelere girdim ben ağaçların altına. Hey.
Sevil, bizim mesai bitmedi de.
Bizim mesai bitmez. Akşam olunca bitecek. Şöyle atlıyoruz. Üremiyor arkadaşlar. Bu atlı atlı üremiyor. Bir de zor atlanıyor. Bakın ağaçların altına indim ben bekliyorum da atlıyorum şöyle. Kendimi göstersem iyi de yazmamı açık göstermek istemiyorum onun için. Yazmamı çelme yaptım. Kapatmadım. Benim Emin arkadaş da silkeliyor. Silkele Emine bakan bir. Mola verdim Emine de. Ha, görünüyor mu? <laughs> Allah da görünecek daha. Dalın arasından görünmüyor Emine de şöyle. Aşağı yandan geç de silkele bakalım Emine bir. Benim Emine arkadaş silkeliyor. <gasps> Allah benim de. Allah kovam döküldü. <laughs> Hey, kovam döküldü. Zaten zor atlıyorum. Bir de kovam döküldü arkadaşlar. Ah. Ha, kovada. Gözü yerde anasını zaten.
İntihar etti. Satılacak demek ki.
<laughs> Ben atlayayım onun kovada.
Şey, gözü yerde olursa satılacak demek ki.
He, satılır satılır Allah'ın izniyle. Herkes bunları şifa diye çok alıyorlar arkadaşlar. Alıyorlar yani şifalı, çok şifalı bunlar diye. Alıyor. Bir de atlaması gerçekten çok zor. Şuna bakın. İki büklüm oluyoruz. Mekliyoruz yere de atlayacağız da ağacın dibinde. Tabanında. Dur bir kapatayım ben de bir şuradan geçeyim bir daha açayım. Yoksa her tarafıma diken batacak. Bakın ağaçlar hep dalların arasında. Ağacın burada tabanı, dibi. Silkmesi iyi olmaz mı? Tabii silkelemesi iyi. Atlaması zor. Ağaçların altlarına giriyorsun. Dikenlerin içinden atlıyorsun. Hep dikenlerin içine düşüyor. Buralardan böyle atlıyoruz. Kovaya katıyoruz. Anam bekleye bekleye. Kendimi göstereceğim de. <laughs> Dedim ya yazmam açık gösteremiyorum kendimi. Buralarda alışla. Ay. Anam benim dikenler. Hep dikenli bunların ağaçları. Tamam. Şuradan bir çıkayım. Arkadaşım demin gösteremedin diyor. Beni gösterebilirsin diyor da. Şimdi meydana çıkmış silkelemek için.
Ha benim arkadaş da silkiliyor arkadaşlar.
Bu işin erkeği kadını olmaz. Herkes yapabilir.
Eşim silkeliyordu. Biz atlıyorduk gelinle falan. Çocuklar okuldan gelecek diye gelin gitti, eşim bunu götürüyordu. Uzak köye burası. Köye çok uzak. Yayla taraf Şarlak denilen yer. Şimdi Emine silkeliyor, ben atlıyorum. Yorulduk arkadaşlar ya. Daha atladığımız var mıdır bir çuval Emine? Alış var mıdır bir çuval? Zor. Sabahtan beri atladığımız bir çuval var mı yok mu bilmiyoruz.
Bir kömür çuvalını geçer diye
He, biraz da muşmun atladık. Ha bu kovayla. 4 kova atlamışızdır değil mi? Bu kovayla vardır 4 kova değil mi? Ha bu kovayla 4 kova vardır gene atladığımız arkadaşlar. 2-3 kova daha muşmun atlamışızdır. Hepsi her yaptığımız şeyin çekimini yapamıyoruz arkadaşlar size işleyeyim diye. Bir de oradan oraya konuyoruz, göçüyoruz. Bir bakıyoruz, geziyoruz dağda. Buluyoruz ağacı, silkeliyoruz. Ya dağ kalmamış. Dökülmüş hep mallar, hayvanlar yemiş dağ de. Turşu kaynatacağız diye dağ kalmamış arkadaşlar, dağ falan. Döküleni mal yiyor burada. Şimdi dalındaki kalıyor. Şöyle göstereyim size diye atladığımızı. Pek zor atlaması. Gerçekten dağdan bir şey atlaması kolay değil. Dağ erikleri kalmamış. On kadar bulduk, bir turşu kaynatacak ancak çıkacak yaşı.
En son ne işi derlerse alıç topluyorlar.
Evet, dikenli ya bir de ağaçları Emine. Dağ eriği falan kolay toplanıyor gene. Silkele atlarsın, dikenli olmaz onun ağacı. Ama bunun ağacı dikenli olduğu için elimiz ayağımız çövür oldu. <clears throat> Çövürlü ağaç olur bu. <clears throat> Şöyle. Bir yandan ben size kovayı gösteriyorum.
Akşam kaç çıkaracağız elimizden.
Her atladığım yeri gösteremiyorum. Hı? Ne dedin Emine?
Akşam hocam kaç çocuk çıkaracağız ellerimizden.
He, çıkaracağız doğru.
Şuraya inek gene.
Ay şuradan çıktım. Ay. Bakın arkadaşlar çıktım yere. Hep bundan içine böyle mekleye mekleye işledim, oradan çıktım. Oh.
Anlaşılmaz geçenler.
Şurası meydan olan yerden atlayayım, bunu aldım orada beklemekten.
Kolay diyen varsa buyursun.
<laughs> Kolay değil. Hiçbir şey kolay değil. Parayı kazanmak hiç kolay değil arkadaşlar. Herkes zor kazanıyordur, bir biz değil de. Yani bunu diyorlar ki biz satarken. Bedava. Dağdan atlayıp gidiyoruz. Ağacını bulmak bile mesela arkadaşlar. Bunu dağda her bir yerde olmuyor bu. Ağacını bulmak. Buluyorsun ağacını, sirkeliyorsun, atlıyorsun, hep dikenin içine düşüyor. Bakın hep dikenlerin içinde. En meydan burası var. Bakın hep dikenlerin içinde. Hep dikenlerin içinde. Bunlar dikenlerin içinden alacağız da. Toplayacağız da. Bir de üremiyor. Ufak ya. Bakın ufak ya. Üremiyor bir de atlamayla.
Bir de ben bunu eve götürdüm arkadaşlar. Çöründen çöpünden ayıklıyorum. Tepsilere koyuyorum ben bunu. İki cins yapıyorum. İrisini bir cins. Ufağını bir cins yapıyorum. Fiyatı değişiyor tabii ona göre. Ama çok şifalı arkadaşlar bu. Bunun şu anda aklımda değil şifaları da çok şifalı bu. Ay elim.
Nerede? Dede var.
He. İyi bakalım, şimdi bir daha mola veren biz ara ara size göstermeye çalışacağız böyle arkadaşlar. Bakın. Şuna bakın nasıl güzeller. Aa, bakın arkadaşlar benim toruncuğum geliverdi. Okuldan gelmiş, dedesinden yardıma gelivermiş. Bak atlıyor.
Hoş gelmiş, defa gelmiş.
Ha, dikenlerine batar koçum benim. Babaannesine yardıma. Babaanneye yardıma geldim değil mi? Şuradan bakıyor bir şuradan bir. Babaanneme yardıma geldim de.
İyi ki de gelmiş.
Herkese selamlar de.
Yardıma geldim.
Bakın otur şuraya konuşuyor bir. Dur dur düşüyorsun kozaklardan dur.
Herkese selamlar. Herkese selamlar.
Hadi. Ben okula gidiyorum galiba de.
Ben okula gidiyorum belki.
Heh. Kuzum benim. Ne diyeceydin? Abone olun diyecek miydi?
He?
Deyiyor bakalım öyle gari.
Kime?
Buraya diyeceydin ya bir şey diyeceydin.
Ne?
Hadi söyle bir.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Buraya bakaraktan söyle canım. Bak bakalım şuraya bir. Güzel gözlerini. Kuzuma maşallah deyin arkadaşlar.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Pek güzel gözlüdür benim oğlum. Şuna çakırım benim.
Arkadaşlar.
Ah kuzuma. Okulda ne ettiniz Mehmet? Şuraya, şuraya otur.
Ders yaptık.
Ders yaptınız. Sen adını yazmayı öğrendin mi?
Evet.
Ne senin adın?
Mehmet Acar.
Mehmet Han.
Acar.
Acar. Kozaklardan da düşüyor. Yerimiz yamaç da arkadaşlar böyle. Enişe aşağı. Enişe doğru bakın. Dur dur atma onları, atma onları getir. Getir kovayı getir açalım içine. Başka öğretmenin adı ne?
Öğretmen adı İskender Hoca.
İskender Hoca.
Ha.
Ha, iyiymiş bakalım. Sen buradan Leyla teyzengile selam söyleyecek mi?
Evet.
Hadi söyle bakalım. Ne diyeceksin Leyla teyzene? Buraya bakaraktan.
Leyla teyzem sen bana pasta yapıp gelecektin hani unuttun mu?
Evet, o Fransa'ya gittik hadi. Buradan söyle bakalım. Leyla teyze, Naciye teyze selam söyle onlara.
Kek yapalım.
Yaparız.
Ya pasta.
Sen buraya söyle de ondan sonra. Sen doğum gününü yapacağız haftaya 15 gün sonra geleceğiz de. Hadi söyle bakalım.
Şimdi yapalım.
Şimdi değil, şimdi pastamız yok. Hadi söyle şimdi, selam söyle şimdi Leyla teyzene, Naciye teyzene.
Emine teyzem de gelecek.
Selam söyle.
Selam söyle. Böyle de. Selamlar olsun de.
Selamlar olsun. Senden selamım var.
<laughs> Sana selam. Arkadaşlar biz dağdan geldik. Yemeğimizi falan yedik. Baktım videolara ben kapanış yapmamışım. Dedim en iyisi kapanış yapayım. Hadi hayırlı akşamlar. Hoşça kalın. Abone olmadıysanız abone olmanızı, yorum ve beğenilerinizi bekliyorum. Hoşça kalın. Teşekkürler. Aboneler. Beğenilere basmayı unutmayınız.